Arkadaşlar selamlar. Şimdi elektrikli arabamızla Antalya Belek Boğazkent'te bulunan Deniz Yıldızı Restoran isimli belediyenin bir tesisine geldik. Burası çok güzel. Hafta içi özellikle çok sakin oluyor. Hafta sonları biraz kalabalık oluyor ama olsun, yine de değer. Burada iki kişilik kahvaltı, serpme kahvaltı, yani yirmi otuz çeşit, bayağı iyi. beş yüz lira. Ee, en az iki kişilik olabiliyor kahvaltı. üç, dört, beş, altı diye arttırılabiliyor. Böyle az önce biz kardeşimle kahvaltı yaptık. Ben bu yolu kullanarak bizim elektrikli jet ski olan Seabob'u sahile bıraktım. Şimdi oradan da elle taşıyarak kardeşimle denize indireceğiz. Buradan bahsetmek istedim. Buranın yemek kalitesi ve fiyatları Antalya Belek, Serik, Boğazkent gibi yerlere göre e, yani belediye restorantı olduğundan, devlet restorantı olduğundan dolayı hem çok kaliteli hem de çok ekonomik arkadaşlar. Bu bölgeye göre tabii ekonomik. Yani bir Eskişehir'le, İç Anadolu, Ankara'yla falan kıyaslarsanız bilmiyorum ama bu bölgeye göre çok ekonomik yani. Az ileride görüleceği gibi elektrikli Seabob jet skimizi indirdik. Şarjını iki üç gün önce doldurmuştum ben onun. Bir tane getirdim ondan. İki tane var normalde bizde. Ama bir tanesi yeter. Zaten çok ağır. Yani doksan beş kilo falan. Ondan sonra deniz görüldüğü gibi burada mavi bayraklı, çok temiz. Aşırı temiz bir deniz. İşte restoran böyle. İçeride masaları olmasına rağmen artık yaz sezonu geldiğinden dolayı dış masalar kullanılıyor bu şekilde. Ben burayı bu bölgeye gelmiş olan herkese tavsiye ederim. Elektrikli jet skimiz de burada. Kardeşim orada çay içiyor. Kahvaltısını bitirmek üzere o da. Birazdan bunu şu taşıma kollarından tutup iki kişi yavaş yavaş şuradan denize indireceğiz. Şarjı yaklaşık üç saat gidiyor. Ortalama bir hızda. Tabii ki son sürat kullanmak her zaman çok mümkün değil. Aşırı süratli bir cihaz. Ondan sonra yani suda, deniz suyunda çok video çekmem mümkün olmadığından dolayı dışarıdan çektim. Bu şekilde ücretsiz şezlongları var sahilde. Ee, dediğim gibi hafta içi, oradan kardeşim el sallıyor. Hafta içi e, çok tenha oluyor burası. Ee, söylediğim gibi Buraya Antalya bölgesine, Belek Serik bölgesine gelen arkadaşlarımızın tatile gelmelerini kesinlikle tavsiye ederim. Eğer otel tatili yapmıyorsanız. Zaten yan taraflarda görüldüğü gibi beş yıldızlı oteller var. Hem solunda hem sağında az ileride. Ama burası belediyeye ait gerçekten çok güzel bir e, sahil. Ücretsiz şezlongları var. Ondan sonra restoranda hem balık çeşitlerinin tamamı hem de e, tüm ızgara e, türleri mevcut. Bu şekilde şöyle biraz da yaklaşayım. Sahilini görme şansına sahip olun. Evcil hayvan bulundurmak yasak arkadaşlar burada. Geçenlerde üç tane ayı gibi köpek gelmişti. Belediye onları uzaklaştırdı buradan. Çünkü e, hayvan sahipleri e, denize köpeklerini sokuyorlar falan. İnsanlar da tabii abdest alınan veya işte denize girilen bir suda başka hayvanlar görmek istemiyor doğal olarak. Burada pozisyon böyle. Soyunma kabinleri, duşlar var. Şu an oralarda insanlar olduğu için çekmiyorum ama gayet kaliteli, güzel, nezih bir mekan. Ee, ince kum şeklinde sahili var. Yani on numara beş yıldız. Fiyat olarak da çok kaliteli, ekonomik bir alan arkadaşlar. Şöyle yeşil alanları var. Elektrikli cihazlarla gelirseniz buraya kadar gelebiliyorsunuz. Az önce ben elektrikli arabayla geldim. Şu cihazı bıraktım, bizim jet ski'yi. Gittim. Burası böyle. Antalya Belek sahil olarak paylaşırım YouTube'da ben. Bu şekilde Deniz Yıldızı Restoran olarak arattırıp bulabilirsiniz.